Abi İsrail ne vurdu? Hastane mi vurdu? Allah Allah. Büyük katliam olduğu söyleniyor. beş yüze yakın ölümü var. Hastane vurdu. E, gerçek kaynak mı bu? Yani İsrail'in vurduğu, vurduğu gerçek mi? Yapmayın ya. Abo. İki tarafta bütün masumları vuruyor demiş biri. Vallahi savaş. Yani sosyal medyadan gördüklerimiz dışında neler yaşanıyordur. Geçen konuştuk bunu. O yüzden söylüyorum, savaşın hiçbir türlüsü ne olursa olsun desteklenmemeli diye. Ortalık karışır baba. Bakayım Instagram'da var mı bir şey? Sakın, sakın Twitter'a, ben Twitter kullanmıyorum ki. <clears throat> Instagram'ım çok kasıyor ya. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunun böyle hani ne fark eder ama kimin ne amaçla neyi yaptığını da bilemiyorsun ki abicim. Evet yani bir yere çekmek için mi yapıyor? Kendi içlerinde mi çeviriyorlar? Yoksa harbiden diğer taraf vuruyor. Kimin ya? Bir haber geliyor, ben artık haberlere bakarken böyle şeye bakıyorum yani. Hani acaba doğru mu diye sorguluyorum artık. Fazlasıyla yangın varmış vurulan yerde. Instagram açılırsa bakacağım. Kasıyor. Uygulamaları bir kapatayım da. Sesim düzeldi biraz. Yok. Başka bir haber kaynağı var benim. Baktığım, oraya bakacağım. Gerçi İbrahim'in falan da vardır. Vay ya yazık ya vallahi yani. Baksana zaten haberlerin altında yorumlara bir giriyorsun mesela. Her kafadan bir ses var. Bak her kafadan bir ses var yani. Biri diyor ki bu başka kaynakta böyle, biri diyor ki bu böyle, bu böyle, bu böyle, bu böyle. Ulan çocuk çocuk, çoluk çocuğa, kadın oluyor, erkeğe oluyor, masum oluyor ya. Bunların bunları yapan kiralık ajanlardır. Siz eğer ki <laughs> çok kötü. Ya neyse şu an yorumların bir önemi yok da. <clears throat> Hayır abi, hastaneyi de vurmak böyle bir şey mümkün gelmiyor bana, anladın mı? Savaşın bile bir adabı uslubu olur yani, hani eğer konu savaşsa. Hastane vurmak ne demek? <sighs> Biraz eğlenceye ara mı versek abi? Ne eğlencesi oğlum? Ben eğlenmiyorum ki, ben şu an yayın yapıyorum ya. <clears throat> İyi tamam tamam yazmayın yazmayın. Şu an bunları konuşmamız hiçbir şey değiştirmeyecek arkadaşlar yani. O olayın detaylarını yazmayın, onu söylüyorum. Tamam Yusuf ya. İsrail sözcüsü bu olayı bilmiyorum yaptık bilmiyoruz diye açıklama yap bilmiyorum. Yaptık mı bilmiyoruz ne demek?
Hamas ordusu yalan haberler paylaşıyor da denmiş. İşte diyorum ya yani sabaha kadar konuş şu an neyin ne olduğunu burada odak yine aynı hesaba çıkıyor işte. Odaklanacağın tek şey savaşın bu tarz sonuçlara vesile olduğu ve bunun çok acı bir şey olduğunun gerçeğine götürüyor seni işte. Sabaha kadar konuş burada. Rastgele füze fırlatıyorlar. Abi beni niye banlıyorsun? Mutsuzsun diye iki tane gül dedik. Vallahi ne diyorsun la? Banlamadım oğlum seni, niye banlayayım? İşte yazabiliyorsun. Ne yalan abi, bir sürü görüntü var. Evet yok şu an hab- arkadaşlar e, şeyi tartışmıyoruz. Adamın kimin neyi neden yaptığı ve ne şekilde yaptığını tartışamayızı konuştuk ya şimdi. Tonla haber dönüyor diye. Yine konu tek bir yere gidiyor. Bir hastanenin bombalanması ve insanların ölmüş olması, bu kadar. Sen öncesini sonrasını burada herkes kafasına göre bir şey söylerse işte o haberlerin yorumlarına dönüyor bu. Ne kadar iğrenç bir şey olduğunu görün işte, ne kadar acı bir şey olduğunu onu anlatmaya çalışıyorum. Abi numaram bende var, arayayım. Et gözün abi Efe. Bizim evde savaş çıkacak. Ya oğlum Allah Allah. Reddetmedi. Oo. Arkadaşlar ben sizin kadar haberlere hakim değilim şu an. Yayındayım. O yüzden hani hangi kaynağa şu an baksam yanlış bir bilgi edinebilirim. Yanlış bir şey aktarabilirim. Yayından sonra tek tek bakacağım. Adam sigara içmiş ortalığı uyuyor ya. Ha Gül abi sıkıldık yazdım. Yani ben o tarz yorumları sevmiyorum hani. Abi video sıktı biraz gülsene. Abi götünü açsana. Abi biraz kafanı salla da eğlenelim falan. Kimse kimsenin maymunu değil ya, o yüzden. Sevmiyorum öyle yorumları. Ya yeni bir şey değil bu. iki bin on yediden beri sevmiyorum. Vallahi arkadaşlar umarım bu olaylar ya kafama çok takılıyor yani. Bir noktadan sonra bütün o projeler, planlar patlayacak gibi geliyor. Olan yine bize olacak ya. Olan yine bize olacak derken bir başkalarına olsun bize dokunmasın diye söylemiyorum ama günün sonunda bir doğru gün yüzü göremeyecek bu dünya ya. Bizim ülke zaten görmüyor. Bir de anasını satayım. Of yani düşünüyorum böyle mültecisi, savaşı, Mehmetçiği ya da vesairesi, Üçüncü Dünya Savaşı, bir sürü politika, bir, bir sürü provokasyon, yalan haberler, halkın gazı. Yani bu konu böyle beynimde şeye dönüyor, Arap saçına dönüyor. Neyin ne olacağı, bir yandan tarihe bakıyorsun, iki ucu boklu değnek. İki tarafta beni ilgilendirmiyorken işte bir yandan masumlara kafayı takıyorsun. Bu savaş diyorsun, o diyorsun, bu diyorsun. Çok kötü. Sürekli bir şey oluyor, sürekli yeni bir haber geliyor, sürekli bir şeyler yalanlanıyor, sürekli bir şeyler doğru deniliyor. Vallahi dünyanın sonu mu geliyordur ufak ufak, ne oluyordur bilmiyorum. Savaşın, savaşın kazananı yoktur, doğru. Vurmuşlar abi işte Telegram'da videoları düştü. Tamam arkadaşlar, bakmayın öyle videolara da. Bakmayın abi. Video falan izlemeyin öyle. Çok kötü psikolojinizi bozuyor.
Kim yani ne sebeple olursa olsun bir hastane bombalıyorsa elleri kırılsın. Yani anlamıyorum. Sen burada bir tane hastaneye odaklanıyorsun. İşte burada çıldırırız, sabaha kadar küfür ederiz ne olursa olsun. Sonra gözümü kapatıyorum öyle gece yatarken şeyi düşünüyorum. Ulan diyorum savaş ortamında, bir savaş durumunda. Hani şahit olmadığımız, bilmediğimiz neler var acaba deyip böyle kanım donuyor, tamam mı? Savaş oğlum düşünsene. Kanun yok, bir şey yok, masumu, cartı, curtu. O işte kan donduruyor abi. Bu sebepten ötürü de bir şeye bir şeye bir şey yani. Daha doğrusu bu savaşla her şeyin yok olup her şeyin temize çekileceğine inanan tipleri görüp bunun gazına gelen tipleri görünce de savaşı doğrudan desteklediği için kanım daha fazla donuyor. Çok kızıyorum. <clears throat>
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.